Merhaba sevgili arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün gene doğadayız ve bugün gene faydalı bir bitkiyi sizlerle tanıştıracağız arkadaşlar. Nedir bu bitki? Bu bitki belki çoğunuz ilk defa görüyorsunuz. Bu bitki çitlenbeğin tohumudur sevgili arkadaşlar. Peki ne işe yarar bu? Özellikle düzenli kullanıldığı zaman sevgili arkadaşlar böbreklerin düzenli çalışmasını sağlar. Bunun yanında terlemeyi önler. Gene saç renklerinin geç açılmasını sağlar. Yani çitlenbik suyunu kaynattığınız zaman, saçlarınızı yıkadığınız zaman saçlarınızın beyazlamasını geciktirir. Yani saçları düzene sokar. Bunun yanında bir türlü bitmek bilmeyen öksürüğe çare olur sevgili arkadaşlar. Gene idrar söktürücü bir özelliği vardır. Bir başka faydası da kilo almak isteyen insanların kilo almasını sağlar. Yani iştah açıcı bir özelliği vardır. Yine bu çitlenbik tohumlarını toplayarak arkadaşlar kavurarak cerez olarak da kış aylarında yenilebilir. Yağı da çok faydalıdır. Çitlenbik yağının da yüzlerce faydası vardır insanlara. İşte bu yüzden biz ne yapıyoruz? Bugün bu çitlenbikleri böyle tohumlarını topluyoruz sevgili arkadaşlar. İnşallah bunları biriktirdikten sonra değerlendireceğiz. İster kavurarak yiyebilirsiniz, ister yağını yapabilirsiniz, isterseniz çayını içebilirsiniz, isterseniz suyunu içebilirsiniz. Gerçekten çok şifalı bir ağacın tohumudur bu çitlenbik tohumları sevgili arkadaşlarımız. Doğada kendiliğinden yetişen bir bitkidir ve bizim yörelerimizde bol miktarda vardır. Mis gibi kokusu vardır değerli arkadaşlar. Çok güzel kokar. Gerçekten kokusu bile insanı ferahlatmaya yetiyor sevgili takipçilerimiz. Ama toplarken böyle temiz yerlerden toplayacağız. Doğadan toplayacağız. Asfalt kenarlarından toplamayacağız değerli arkadaşlar. Temiz olan, oksijeni bol olan dağlardan böyle bu şekilde toplayabiliriz. Şu anda tam zamanı, biraz daha durursa bunlar dökülürler değerli arkadaşlar. Ekim'in neredeyse 10'u oldu. Ve şu anda tam mevsimi değerli takipçilerimiz.
Orta Asya'dan Türkiye'ye kadar yaygın bir tüketim sınırı olan melengeç kahvesi sindirim sistemi içinde oldukça faydalı bir besindir. Düzenli tüketildiğinde metabolizmayı iyileştirir. Ayrıca midenin asit oranını dengeleyerek yemek sonrası oluşan hazımsızlık ya da kasılmaları önler. Böyle zamanla böyle siyah tohumlar oluyor, kararıyor. Daha önce kırmızı, sonra da siyahlaşıyor arkadaşlar. Şu anda tam zamanı, bakın kopuyor zaten. Olmadığı zaman bunlar kopmazlar. Böyle biraz elinize sakızlar yapışır ama eldiven giyerseniz bunu daha iyi toplayabilirsiniz. Kokusu muhteşem. Neye benziyor kokusu sevgili arkadaşlar? Tıpkı çam reçinesine benziyor. Çam reçinesi gibi kokusu var. Muhteşem bir kokusu var. Biz bunları küçükken sevgili arkadaşlar sakızı olur bunun böyle ağacın bir kırık yerinden ya da hayvanın yediği yerlerden sakızı olur. Biz bu sakızını toplardık. Sakızı da muhteşemdir. Sakız da çok şifalıdır arkadaşlar. Özellikle sakızını toplardık biz. Bu çitlenbik ağacının sakızları da çok güzel olur. Sakızını çiğnerdik. Önceden böyle hazır sakızlar yoktu. Bunlardan doğal sakız çiğnerdik arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz, gene bu melengeç tohumu güçlü bir antiseptik özelliğe sahiptir. Melengeç bağışıklık sistemindeki uyaranları artırır. Bu da virüslere karşı dirençli olmasını sağlar. Ayrıca melengeç kahvesinden kalan telve cilt sağlığına faydası vardır. Yaraların hızla iyileşmesini sağlar, leke ya da sivilce izlerinin görünümünü azaltır değerli takipçilerimiz. Şöyle bakın. Kovaya topluyoruz böyle. Sevgili takipçilerimiz, bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde kanser hastalıklarının ortaya çıkması daha kolay olur. Bu da çevresel ve genetiksel etkilerden dolayı hücrelerin daha kolay mutasyona uğradığının işaretidir. Ancak gün içerisinde tüketilen A vitaminli besinler vücudun toksinlerden arınmasını sağlar. Çitlenbik meyvesinden yapılan kahve de günde bir fincan tüketildiğinde bu etkiyi gösterir. Hücrelerin büyümesi ve çoğalmasını engeller.
Günümüzde sık sık hastalıklardan biri de idrar problemleridir. Mantar ve enfeksiyonlu hücrelerden nedeniyle idrar torbasının ve idrar yollarının iltihaplaşması tuvalete çıkmayı oldukça zorlaştırır. Şiddetli ağrı ve sancı gibi belirtiler gösteren idrar yolu enfeksiyonunda da etkili bazı besinler vardır. Bu besinler iltihaplı hücreleri vücuttan atmaya yardımcı olan antioksidan özelliklerdir. Melengeç yani çitlenbik meyvesi de bu besinler arasında ilk sıralarda yer alır. İster kahvesi yapılır, ister baharat olarak, isterseniz de 2 damla çitlenbik yağını ılık bir suda damlatarak içebilirsiniz. Normalinden fazla olan adet kanaması rahim içinde bir sağlık sorunu olabileceğinin göstergesidir. Kist, yumurtalık problemleri ya da rahim duvarının zayıflığı gibi durumların belirtisi olan aşırı adet kanaması aynı zamanda cildi sağlıklı sorunlarını da davetiye çıkarır. Sevgili takipçilerimiz, normalinden fazla olan adet kanaması rahim içinde bir sağlık sorunu olabileceğinin göstergesidir. Kist, yumurtalık problemleri ya da rahim duvarının zayıflığı gibi durumların belirtisi olan aşırı adet kanaması aynı zamanda ciddi sağlık sorunlarını da davetiye çıkarır. Aşırı kan kaybı tansiyon düşüklüğüne neden olur. Melengiç ya da çitlenbik olarak adlandırılan meyve aşırı kanamanın önüne geçer. Düzensiz adet dönemlerine de düzenli hale getirmesine yardımcı olur. Yine kurutulmuş çitlenbik meyvesi bal ile karıştırılıp bir gün dolapta bekletildikten sonra günde bir kaşık olarak düzenli tüketildiğinde kronik mide problemlerini yaşayan kişilerde faydalı olur arkadaşlar. Gene mide asidini düzenler, şişkinliğin önüne geçer, sindirim sisteminde bulunan yemek borusu mide bağırsaklara kadar olan bölümü temizler, bağırsakların fonksiyonlarını artırarak özellikleri ile yaşlılarda görülen bağırsak yavaşlaması kaynaklı kabızlığına önüne geçer. Bunun yanında gene değerli takipçilerimiz, mevsim geçişlerinde yaşanan üst solunum yolları hastalıkları nedeniyle görülen boğaz ağrısı ve öksürük içinde çitlenbik meyvesi kaynatılır. Süzüldükten sonra içerisine bal eklenerek karıştırılır ve tüketilebilir. Bu karışım boğazdaki enfeksiyonlu hücreleri azaltır. Yine bunun yanında tahribatın hızla iyileşmesini sağlar. Akciğerlerde iyi gelen bu karışım bronşitleri temizler. Sevgili takipçilerimiz, gene çitlenbik tohumunun yağı da çıkartılır. İçerdiği E ve B vitamini cilt ile saç problemleri için oldukça fayda sağlar. Erken beyazlayan saç hücrelerinin oluşumunu önleyerek saçların doğal siyahlanmasını sağlar.
Çitlenbik yağını saçınızın dibine sürerek bir saat bekledikten sonra sirke ile durulayın. Bu uygulama saçların siyahlatmanın yanı sıra saç diplerindeki yaralar da yok eder. Cilde direkt olarak uygulanan çitlenbik yağı sivilce lekelerinin yok eder, akne oluşumunun önüne geçer. Ancak çitlenbik yağını kullanmadan önce mutlaka bir uzmana, cilt doktoruna göstermeniz gerekir. Aksi halde tam tersi etkiye neden olur. Çitlenbik yağı buz torbasının içine konulup dondurucuya atıldığında baş ağrısı, migren tutulması gibi durumlarda da kullanılabilir. Sevgili izleyicilerimiz, gene bunun yanında her meyvede, zepsede, her şeyde, ilaçta olduğu gibi bazı şeyler, bazı insanlar yan tesir yapabilir. Bu durumlarda karşılaşmamak için öncelikle çitlenbik yağını ya da çitlenbik tohumunu kullanmadan önce mutlaka bir uzmana, bir doktora görünmeniz gerekir. Onlardan bilgi almanız gerekir. Aksi takdirde yan tesir yapabilir, sağlık sorunlarına neden olabilir. İşte bu yüzden her ilaç, her meyve, her şeyde olduğu gibi mutlaka kullanmadan önce bir uzmanla, bir doktora göründükten sonra bu çitlenbik tohumunu ve çitlenbik yağını kullanabilirsiniz.
Sevgili takipçilerimiz, eskiden bu çitlenbikleri toplardık ama şu anda artık bu çitlenbik ağaçlarına Antep fıstığı aşılıyorlar ve Antep fıstığı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi Antep fıstıkları bakın olmuşlar. Hasat zamanında gelmiş. Bunları artık toplayacaklar yavaş yavaş. Daha önce şu şekilde tohumları vardı. Gösterdim size. Çitlenbik tohumlar bu şekildeydi. Daha sonra bunlar aşı yapılarak Antep fıstığına aşılandı. Dağlarımızdaki birçok çitlenbik ağacı da böyle Antep fıstıklarına aşılandı arkadaşlar. Antep fıstıklarını vermeye başladı. Bayağı da rekoltesi iyi. İşleri dolu. İsterseniz şöyle bir bakalım değerli takipçilerimiz. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bir tane sadece bizim olmadığı için tabii ki almıyoruz. Sadece sizlere göstermek açısından bir tanesinin içini açacağım. Şöyle bakın, bir taşla ezdim. Şöyle içini açmam lazım. Evet arkadaşlar. Bakın içinden Antep fıstığı içi çıkıyor bu şekilde.
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun sevgili takipçilerimiz.